Merhabalar, ben Yusuf BİLGİÇ. Bugün admin paneline bakacağız. Öncelikle ne olduğunu anlatacağım. Sonra da kendi yaptığım bir admin panelini sizlerle paylaşacağım. İçindekiler: admin paneli nedir? Neler yapılır? Admin paneli yaparken dikkat edilmesi nelerdir? Birkaç örnek göstereceğim ve sonra uygulamama dair görseller göstereceğim. Admin paneli nedir? Admin paneli bir web sitesi veya uygulamanın yönetim arayüzüdür. Admin paneli bir web sitesi veya uygulamanın yönetimini kolaylaştırmak için tasarlanmış bir arayüzdür. Yöneticiler bu arayüz üzerinden site içeriğini yönetebilir, kullanıcıları yönetebilir, site ayarlarını değiştirebilir ve diğer özellikleri kontrol edebilir. Admin paneli bir web uygulaması veya sistemi yönetmek için kullanılan bir arayüzdür. Bu arayüz yöneticilerin veri tabanlarını yönetebildiği, kullanıcı hesaplarını yönetebildiği ve diğer sistem ayarlarını yapabildiği gibi özellikler içerebilir. Admin panelinde neler yapılabilir? Site içeriği ekleyebilir, düzenleyebilir veya silebilir. Kullanıcı hesaplarını yönetebilir. Örneğin onaylayabilir, engelleyebilir veya gelen şeyleri silebilir. Site görünümünü ve düzenini değiştirebilir. Tema ve renk değişikliği gibi. Site istatistiklerini izleyebilir ve analiz edebilir. Site güvenliği için önlemler alabilir. Örneğin güvenlik duvarı veya güvenli bağlantı ayarlarını burada düzenleyebilir. Bu nedenle admin paneli web sitesi veya uygulamanın işletilebilmesi için gerekli olan tüm işlemleri yerine getirmek için gereklidir. Admin paneli yaparken nelere dikkat edilmesi gerekir? 1. Güvenlik. Admin paneli erişimi sadece yetkilendirilmiş kullanıcılar için olmalı ve güvenli bir şekilde korunmalıdır. Parola politikaları ve yetkilendirme mekanizmaları uygulanmalıdır. 2. Kullanım kolaylığı. Admin paneli kullanıcı dostu olmalı ve kullanıcıların ihtiyacı olan tüm bilgilere ve işlemlere kolayca erişebilmelidir. 3. Performans. Admin paneli hızlı ve etkili bir şekilde çalışmalıdır. Veri tabanı sorguları ve diğer işlemler optimize edilmelidir. 4. Log kayıtları. Admin panelinde yapılan tüm işlemlerin logları tutulmalıdır. Bu sistemdeki nasıl kullanıldığını izlemek ve hata ayıklamak için kullanışlıdır. 5. Mobil uyumluluk. Admin paneli mobil cihazlar üzerinde de erişilebilir olmalıdır ki kullanılan web sitesini kullanan insanlar mobilden de sitelerinin yönetimini yapabilsinler. 6. Yedekleme. Sistemin yedekleri alınmalı ve yedeklerin sıklıkla alınması sağlanmalıdır. Burada bir admin paneli örneği görüyoruz.
Burada da diğer bir admin paneli örneğimiz var. Admin paneli uygulamam. Burada veri tabanına dair bir görsel koydum. Burada kişinin işte adı, soyadı, cinsiyeti gibi şeyler mevcut. Adresidir, şehridir, telefonu. O şekilde bilgiler tutuluyor. Burası login sayfamız. Şifre ve username kullanarak giriş yapabiliyoruz. Ardından burası bir sayfanın filtreleme kısmı. Buradaki filtrelere dayanarak kullanıcıları filtreleyebiliyoruz. Burada da kullanıcıları bir CSV dosyası oluşturarak dışarıya alabiliyoruz ki daha kolay bir görünüm sağlanabilsin. Evet, şimdi uygulamamıza geçelim. Username'imiz Yusuf, şifremizi de yazalım. Login yaptıktan sonra karşımıza bir dashboard geliyor. Burada kaç tane kullanıcımızın olduğu gözükebiliyor. Burada bir temsili bir resim var. Detaylara bakmak için tıklayabiliyoruz ve buradan da çıkış yapabiliyoruz. Solda ise adminler ve users, yani kullanıcılarımız mevcut. Adminlere bakacak olursak burada kaç tane admin olduğunu görebiliyoruz. Düzenleme yapabiliyoruz ve istediğimiz admini silebiliyoruz. Ardından buradan sıralama seçeneklerimiz mevcut. İsme göre, admine tipine göre falan. Ve arama bir butonumuz var. Daha sonra buradan add new diyerek yeni bir admin ekleyebiliyoruz. Şimdi öncelikle şuradan bir search yaparak deneyelim. Atıyorum benim kendi profilimi getirmesini istiyorum. Sonrasında add new diyoruz. Buradan admin tipini ayarlayabiliyoruz. Şifre falan seçerek kaydettiğimizde de atıyorum bir tane kaydedelim. Evet, buradan da seçtikten sonra buraya gelmiş oluyor. Daha sonra buradan istersek silebiliyoruz ve silinsin mi diye bir soru soruyor. Evet dediğimizde ise sildiğini görüyoruz. Ardından list all diyoruz. Burada users'ları listeliyoruz. Bunlarda da aynı şeyler var. Gene add new diyerek yeni bir tane ekleyebiliyoruz. Buradan giriyoruz bilgileri. Ondan sonra buraya geliyor. Buradan istersek bunları silebiliyoruz. Düzenleme yapabiliriz. Atıyorum Ahmet'i Mehmet yapalım. Soyadını da atıyorum Soylu yaptığımızı düşünürsek. Save dediğimizde Mehmet Soylu olmuş oluyor. Daha sonra sıralama buradan ayarlanabilir. Böyle yaptığımızda da ID'ye göre işte küçükten büyüğe doğru sıraladı gibi. Buradan da indirmek istediğimizde buradaki kullanıcıları dosyasını, veri tabanını indirmek istediğimizde ise bu şekilde indirip CSV dosyası halinde görebiliyoruz.
Anlatacaklarım bu kadardı. İlginiz için teşekkürler.